Oh, ve işte Rodos Ayşegül. Eminim burayı çok seveceksin, bayılacaksın yani.
Seveceksin derken?
İşte seveceksin demek.
Hayatım ben ilk defa mı geliyorum Rodos'a?
Sen daha önce geldin mi kız buraya, ne zaman?
Can biz seninle burada tanışmadık mı?
Ee...
Sakın bana tanıştığımız günü unuttuğunu söyleme. Yemin ederim balayı için hiç de romantik bir başlangıç olmaz benden söylemesi. Ya ben her anını dün gibi hatırlıyorum ya.
Ha, tamam tamam ben de bir şeyler hatırlıyorum ama senin kadar detaylı değil tabii.
Ne?
Kızım çok normal değil mi? Sinirlenme hemen ya. Sonuçta biz ilk tanıştığımızda ben çok ünlü bir oyuncu, sen de öyle sıradan bir kızcağızdın yani. Sonuçta bu <laughs> Can Tekin'le tanışıyorsun, o yüzden bu kadar detaylı hatırlaman çok normal.
Hayatım, istersem çok kolay unuturum.
Hı.
Sen hiç merak etme. Dakika bir gol bir tadımız kaçmasın. Bence sen bir an önce araba bul. Ben dönüş uçağına bilet bulmadan. Hadi.
İyi tamam. Ee, şu valizini ver de ben bir taksi bulup geleyim.
Hayatım burada taksi var.
Kızım bunlar durak taksisi. Çok pahalıya götürürler, çok yazar yani. Ben şuradan yolcu indiren bir taksiyi bulup getir.
İyi iyi çevir. Sor bakalım karşının taksisi miymiş? Ucuza gideriz belki. Ya ne oldu buna ya? Hayır acaba biz uçaktayken euro falan mı fırladı? Ay anlamadım ki hiç böyle cimrilik yapmaz bu. Kesin şimdi ucuz taksi bulayım diye gitti. Adadaki en külüstür taksiyi arıyor bu. Kesin. Kesin.
Şişt, şişt. Şişt, şişt. Şişt Ayşegül.
Can! Can inanmıyorum. Limuzin mi tuttun?
Sadece limuzin tutmadım. Tanıştığımız günkü limuzin tuttum hatta.
Aşkım ya inanamıyorum. Hani hatırlamıyordum.
Ya benim seninle alakalı herhangi bir şeyi unutma ihtimalim var mı acaba Neslihan? Hı?
Neslihan?
Hmm. Şaka be kızım.
Komik mi ya?
Şaka ya. Komik tabii şaka. Benim gerçekten seninle ilgili herhangi bir şey unutma ihtimalim var mı? Hı? Ben seninle ilgili her anımı, beynime, kalbime, her yerime lazerle kazıttım. Hiç kimsecikler silip atamaz.
Aşkım ya. Umarım üstüne kustuğum anda lazerle <laughs> yazdırmadın.
Nasıl korkuttun beni ya? Kabin basıncından etkilendi herhalde. Şimdi bu aynı limuzin mi? Hı?
Tabii aynı kızım. Hatta bak şimdi. Şurada bir düğme var. Bu düğmeyi kaldırınca ne oluyor?
Ne oluyor?
Şoförle arka taraf arasındaki cam kapanıyor. Şoförle arka taraf arasındaki cam kapanınca ne oluyor?
Ne oluyor?
Şoför arka tarafta olup biteni ne duyuyor ne de görüyor. Şoför arka tarafta olup biteni ne duyup ne görünce ne oluyor? Yeni evli çiftler balayında.
Yeni evlenmiş taze çiftler uslu uslu oturup otele gitmeyi bekliyorlar hayatım. Böylece hayatlarında ilk kez yaşayacakları bir şey için iki metre ötede oturan ili Yunanlısı varken gerim gerim gerilmiyorlar.
Ya aşkım ne iki metresi Allah aşkına, arabanın boyunu görmüyor musun? Resmen dokuz metre on beş santim, tam kurallara göre gayet nizami yani. Burada davul çalsak duymaz adam, ne olursun hadi.
Polis çevirince ne diyeceksin? Ay klimamız bozuldu şöyle bir soyunu verdik mi diyeceksin?
Aa vallahi ne güzel fikir ha.
Şşş, sabret ya.
Hı.
Lütfen biraz sabret. Şöyle gezelim sonra otele döneriz.
Oh, sabret can, sabret, sabret can, sabret. Benim sabır falan kalmadı, sabredemiyorum ben. Acayip sıcak bastı bana, ben şu camı açayım biraz.
Ay romantik kocam benim. Kocam.
Hadi Ayşegül. Ne?
Ee Can?
Ya kızım valizleri kim taşıyacak?
Ha, ben onu düşünmedim ya.
Hı? Ne yapıyorsun kız? Kamera mamera var ha burada. Ne olsun olsun, aferin yani. Hoşuma gider.
Hmm. Can.
Ne var? Sen de.
Gel bakayım şöyle.
Ne yapıyorsun kızım?
Gel. Dur bakalım. Hmm. Tamam. Şimdi beni taşıyabilirsin. Hayır.
Kilo mu aldın sen? Hı?
Evet sen yedirdin ya aşkım beni sürekli.
Wow, it's the best place.
Ay, altmış yedi.
Hı?
Where is our room?
Oh, I think here.
Ha.
Let me see. Oh yeah, here.
Aşkım bunlar niye bizim odamıza girmeye çalışıyor?
Ne bileyim anlamadım ki. Birader. Ora bizim oda.
Excuse me?
Ah, Can yabancı bunlar.
Man, this is my room.
I can't understand you.
Niye ki İngilizce konuşuyorsun işte?
Ne diyor Can?
Anlamıyorum diyor.
Ay Can İngilizce konuşuyorum diye Gökçeada ile Bozcaada'yı size verelim dedin elin Yunanlısına.
Yo.
İndir beni, ben konuşacağım.
Allah Allah, sen ne zaman İngilizce öğrendin ya?
Ay geçen sene yedi saatte mükemmel İngilizce kursuna gittim Can.
Ha, iyi.
You speak the English?
I don't understand you.
Ay Can, bunlar İngilizce bilmiyor.
He. Biliyorlar.
Kardeşim, burası diyorum, bizim oda diyorum. Niye kapıyı açmaya çalışıyorsunuz?
What are you doing? This is our room.
Ay ne diyor Can?
Bizim odamız diyor.
Ay vallahi çıldıracağım şimdi. Bunlara göre her şey onların Can. İstanbul'da onların, baklava da onların, cacık da onların değil mi? Aa yeter. Sinirlendim şu anda.
Tamam hayatım tamam, sen sinirlenme, ben aşağı ineceğim, çözeceğim durumu, tamam mı? Merak etme.
Tamam.
Tamam.
Sorry, sorry, sorry. Ha?